Herkese merhaba. Hoş geldiniz dostlar. Sıradaki videomuz Minecraft Legends. Evet, geçtiğimiz hafta çıktı dostlar bu oyun. Video çekmeye pek zamanım olmadı. Şimdi beraber başlayalım. Ben bir beş dakika oynadım. Sildim daha sonra sevi. Şöyle sefer yapacağım. Zaten karşılaşma açık oyun modu var. Herkese açık diyor. Kayıp efsane var. Bunlara daha hiç girmedim, bilmiyorum. Bir de market var burada. Aşağı alalım. Ben size şunu önerebilirim. Buradan Microsoft Store var. Windows on birde yükledim. Daha sonra Xbox'a üyelik aldım. Aylık otuz T L sadece bilgisayar için. Bu arada üyeliği Google Chrome'dan aldım. Kendi Xbox'ın üyeliğin içinden alınmıyor nedense. Explorer veya Google Chrome'dan alabilirsiniz. Daha sonra burada aktif oluyor zaten. otuz T L'ye aylık oynayabilirsiniz oyunu. Zaten kaç ay oynayacaksın veya çok sevenler, bağımlısı olanlar alabilirler. Sefer diyelim, başlayalım. Bir öğreticiyi oynayalım. Daha sonrasını bir oyun serisi düşünmüyorum bunda. Pek bilgim yok. İlk defa Minecraft oynayacağım. Öyle söyleyeyim. Belki ileride bir seri yaparız. İstek olursa, izleyen çok olursa. Bakalım artık. Beraber bir başlayalım.
Hello!
I hope you're feeling okay. That kind of trip always upsets my stomach.
Thank you for having the courage to come. I am Foresight.
I'm Action.
And I'm knowledge. With the right melodies from this lute, the Allays will gather your resources.
Bu arada hızlı geçmek için buradaki tuşa basılı tutabiliriz.
There's no telling what you'll face in the overworld now that the piglins are here. So the sooner you master these tools, the better. Head over to Action and we'll get started.
Hızlı geçmek için bu tuşa basıyoruz ama buna basılı tutunca kontroller de değişiyor. Bir kere daha basılı tutayım. Kumandayı bağlayın dedi. Şöyle bir daha basalım. Normale döner. Bilginiz olsun, bu tuşa hani ben introyu izlemek istemiyorum diyenler basılı tutar. Buradan oynayamaz. Maalesef böyle bir sıkıntı var. Belki de kapatılabiliyordur. Pek bilmiyorum ama.
Great. Now let's get to work.
The overworld is filled with resources you can gather to help you fight the piglins. And that's where the Allays come in. Play the right melody on your lute and they'll gather anything for you.
Let's start by playing the melody to gather wood.
L T inşaat görünümüne geçmek için basılı tutun diyor. R S D toplama. R S D bu tuş. L T bu tuş.
Well done.
Make your way to where Action is and use your lute to gather some stone.
Şuraya topladı. Ağaç topladı.
Nice work!
Let's do that again. This time, play the melody for gathering stone.
Şimdi de taş toplayın diyor.
Hmm. Taş toplamak için de şu tuşların yardımıyla L B R B şöyle geçelim. Altta görüyorsunuz. Taşa geçtim.
Now you've got the resources you need. That's step one. Step two is playing the melody that will inspire the Allays to build what you need.
Hey, build some stairs so you can come and join me up here.
Ayarlar bu şekilde. Ayarları da gösterelim. Şimdi rampa yapmamızı istiyor. Şurada dört tane seçenek var. Onları da şöyle seçiyoruz.
You know the platforms the Allays built can be used as stairs too. It just depends on how you look at it. Well done. Stairs are going to save you a lot of time out there.
You'll use flames of creation to call your friends to battle. Lapis will keep these flames burning bright. Take some from that chest to play a spawner melody.
Now, let's light those flames.
Use the spawner melodies to call the golems you met earlier.
Bizden golem yapmamızı istiyor. Golem canlandırıcısı.
Oh, great! Each spawner holds the flames of creation that will call upon your allies. Call them. Call your allies.
X'e basılı tutacağız.
Nice! The golems are new to battle, but they'll rally behind you. Use the banner of courage to bring your friends over to me.
X tuşuyla da golemleri çağırıyoruz. Şurada hızlı koşma olması lazım. Şöyle şu tuşa basılı tutarsak bir kere basıyorum.
Raise the banner.
Thank you again for your courage. We are honored to have you as an ally.
We'll be with you every step of the way.
F P S'yi söylememe gerek bile yok. Herhangi bir sıkıntı yok oyunda, kasma filan. E, oyun benim çok hoşuma gitti. Ben videolarını izledim. Daha sonra hemen satın aldım zaten. Game Pass aldım. Game Pass'tan işte oynarsak aylık otuz T L. Bağımlısı olsam direkt oyunu satın alabilirim. Bakalım, oynayalım biraz, görelim. Kuzular meylemeye başladı.
Welcome to our world. We would love to introduce you properly, but a village needs your help.
Dünyamıza hoş geldin. Aslında düzgün bir tanışma.
Please, go to them.
You have a compass and a map.
Şimdi köye gitmemizi istiyor.
Use them to make sure you're going in the right direction.
Ben buraya kadar oynadım arkadaşlar. Ee, save'i sildim. Daha sonra dedim video çekince biraz ilerlerim. Videoyu öyle yayınlarım. Şurada bir harita var. Harita çizgisi var. Köy şurada. Oraya doğru koşacağız herhalde.
We've provided you with some starting resources, but remember that the Allays can gather more for you while you make your way.
Bakın burada söylüyor. Şu tuşla da haritayı açıyoruz.
Busy Allays or happy Allays?
Haritada böyle bir şey. Yeni bir kaynak bulun. Çok güzel ya. Peri gibi şeyler var. Onlar topluyor. Hemen eritiyor. Toplamaya başlıyor yani. Nevali sağlam. Her yer nevali dolu zaten. Koş bakalım. Suda yüzebiliyor ya. Ya ilk defa Minecraft oynuyorum ben. Pek de bir bilgim yok. Açıkçası yanlış bir şey söylemek istemiyorum.
Please hurry. The piglins are relentless.
Tikenler sırtımıza, ayağımıza, kıçımıza her yere battı.
Köy diyor saldırı altında, hemen koşun.
That's the village! Get over there, quickly!
Bir türlü gelemedik ama burası herhalde.
<gasps> Oh no!
Ya köyü kapamışlar, bir de insanların da gasp etmişler yani.
Those little pink monsters must be stopped.
Kırık taş golem canlandırıcısı.
Quickly, quickly! You have to get rid of...
Hemen golemleri çağıralım.
Lapis dropped by the piglins can be used to fuel your spawners. Collect the lapis to keep your fires burning.
Koşun bakalım. Yalnız golemler var ya, çok iyi ha. Malkoçoğlu baksana.
The immediate danger is over, but the village is devastated. The piglins have ruined the fountain.
A carpenter hut will repair nearby structures. Get the Allays to work building one for you.
Bizden yapı yapmamızı istiyor. Ne istiyor? Marangoz kulesi. Al sana abi marangoz kulesi. Al abi. Oo, şöyle döndürebiliyoruz da. Al bir tane daha. Çalışın bitirin. Hadi bakalım.
Oh, what a relief! The water flows again. The piglins are mounting an attack on another village. There is no time to waste. The villagers need you.
Sular akmaya başladı dostlar. Sıradaki köye geç diyor bak. Saldırı altında. Köyler çok. Hadi. Oğlum bak, sürüden ayrılanı kurt kapar ha. Koş.
Remember, your map and compass will show you the way.
Çok güzel olmuş ya. Şurada kar vardı. Buradan yağmura geçti.
More images in the well.
Is it our hero?
Another village, it seems. And more piglins.
Not again.
Should we go warn them?
As much as it hurts our hearts to see this happen, we must trust that our hero will see them through.
You can still save them. Hurry, hurry!
You have to defeat the piglins attacking the village. We can't allow them.
The piglins are gone. We thank you.
And the villagers want to thank you too. Go to the village chest at the base of the fountain for a surprise.
Köy sandığının yanına git diyor bak.
The villagers are peaceful, but want to help where they can.
Yapıştır yeni bir kaynak.
As gratitude, you can count on their resourcefulness to keep you in the fight.
They'll keep gathering materials for you while you're out saving the day.
The piglins are rallying on the outskirts of the village. I think another attack is on the way. Better build up some defenses while there's still time.
Uuu, uuu, okçu kulesi.
Arrow towers will work well to defend this village.
You need to get some defenses up around the village.
Malzememiz var mı ya? Pardon. Şöyle yapalım.
There's still some time to gather up resources if you're getting low, but be quick. The piglins are close. Don't forget, your golem friends want to help too. They're almost here. Oh, I can't watch this.
The piglins are here.
Arkadaş daha kaç tane yapacağız ya?
Brace yourself, hero.
Köyü iyicene sağlama aldık ha.
More piglins approaching.
Çok az sesini kısalım.
The piglins will attack from all sides, so be sure to check your compass to see where they're coming from.
Oo, geliyorlar. Şurada. Haritadan görebiliyorum burada nereden geldiğini. Oo. İki tane kalbimiz gitti. Yalnız yer, geri geldi ya. Allah Allah. Var mı başka? Gel abi, şurada bir topluluk var.
More piglins!
Piglin akınlarını yenin diyor. Saldıran piglin. Bunlar piglinmiş. Gelin bakalım piglin. Piglinler. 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 Bunlar ne lan? Başka yok mu ya? Şurada var.
The attack is over, but some piglins remain.
Kolay lokmaymış ya bunlar.
You've done it! <laughs> Village saved! We knew you'd do it.
The villagers are thrilled that you defended their fountain. They've put some extra resources in the chest for you as a special thank you.
You are doing well, but piglins do not give up easily. Even now, they prepare an attack upon another of our villages.
But this time we have the advantage. If you can shut down the piglin outpost surrounding the village, we might be able to push back this invasion.
üç adet Piglin karakolunu yok edin diyor. Hemen gidelim abi. Gel abi buraya, atla bakalım.
Hey, that looks familiar.
Büyük ihtimal bundan sonra bizi açık bir dünyaya verecek. Oyun öyle başlayacak yani. Birkaç tane böyle köy kurtarın gibi filan. Pek bakmadık ama oyun güzel arkadaşlar ya. Ben beğendim, ben çok sevdim. İlk defa Minecraft oynuyorum. Bunun sonunu getiririm yani. Bilgisayarda filan hiç deneyimim yok. Steam Deck'te olacak. Ya biliyorsunuz kitlesi en büyük olan oyun Minecraft'tır. Oo, bu ne böyle? Her yer tuzakçı bilmem ne. Minecraft'ın kitlesi bayağı bir yüksek. Bizim oyun tarzımız farklı olduğu için böyle oyunlar pek oynamadık ama oynayabiliriz. Neden oynamayalım?
Nether spreaders. The pollution they create makes the air breathable for the piglins.
İşte diyor ki bileği taşı golemleri binaları parçalamakta harikadır diyor. Onun için ben hemen bileği taşı golemi, şunlara ne deniyorsa artık onlardan kurdum. Golemleri çıkardım yani. Woo! Yediler bitirdiler ya.
Destroying those nether spreaders will help clear the air.
Interesting. The world is waking to the war.
Ben oyunu gayet beğendim ya. İlk önce oyun çıktığında izlemiştim. Daha sonra satın aldım. Hoşuma gitti. Minecraft zaten herkesin sevdiği bir oyun yani. Ki biz oynamıyoruz. Benim biraz tarzım farklı. Başka oyunlara gidiyor kafa. Böyle oyunlara pek alışkın değilim ama bakalım, bu oyunu bitirmeyi düşünüyorum. Şurada farklı modları da var. Kaydet, çık. Açıkçası bu modları da merak ediyorum. Diğer oyunculara karşı savaşın. İşte oyun kur, oyuna katıl. Kankilerle belki gireriz buralara. Kayıp efsaneler ve mitler diyor. Her ay yeni maceralar. Acaba güncellenecek bir etkinlik falan mı gelecek? Tam bilmiyorum ama Minecraft oynayanlar daha iyi bilir. Yanlış bir bilgi vermeyelim şimdi. Özel eşyalar alın. Bunları herhalde coins alıyoruz önce. Daha sonra buradan satın alabiliyoruz. Evet arkadaşlar, benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Aklınıza bir şey takılırsa sorabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.